Altın yumurtlayan tavuk. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda uzak diyarlarda yemyeşil küçücük bir köy varmış. Bu köyde fakir bir adam yaşarmış. Fakir adamın bir tavuğu varmış ve adam tavuğunu çok severmiş. Her gün tavuğunun başına okşar ona güzel sözler söylermiş. Tavuk da ona her gün altın bir yumurta verirmiş. Köyde yumurtayı şehre götürüp kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe huyu değişmiş. Emek vermeden harcadığı için de paranın değerini bilmiyormuş. Harburu parmağı savurmaya başlamış. Paralar da suyunu çekmiş. Köylü zamanla tavuğu sadece altın yumurtası için sevmeye başlamış. Artık tavuğun başını bile okşamaz olmuş. Gün geçtikçe köylü tavuğun karnına bir hazine olduğunu düşünmeye başlamış her gün bir yumurta elde edeceğine bir anda yüzlerce altın yumurtası olsa ne de güzel olurmuş. Bu düşünceyle tavuğun karnını kesmeye karar vermiş. Aç gözlü köylü bir sabah elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuğu köylünün kötü niyetini anlayıp kaçmaya başlamış. Hazineye ulaşmayı kafasına koyan köylü tavuğu yakalayıp Orijikte kesi vermiş. Tavuğun karnını merakla bakmış. Bir de ne görsün? Tavuğun karnında ne altın varmış ne de hazine. Artık pişmanlık duysa da iş işten geçmiş. Köylü hem sevgili tavuğundan hem de hazinesinden olmuş.